Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor oynuyoruz. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Dün sur çektik. Bence güzel oldu. Bu videodan önce şuradaki ağaçları temizledim. Bak bir tane şurada kalmış. Düzelttim falan. Güzel olmuş. Bu arada bu taşları game mode'dan aldım. Yani o taşları bulmak çok sıkıntı. Bunu çektim. Işıklandırdım. Artık yaratıklar giremeyecek. Ve büyü ev yaptım. Ben şuraya giriş yaptım. Güzel olmuş giriş. Şimdi eşyalarımızı alalım. Bunları bırakalım. Ya bu arada bir şey gördüm Minecraft'ta. Lav kovasını arsa koyup üstüne bir şeyle pişirebiliyor musunuz? Ondan aldım aldım. Yani. Of, hiçbir şeyin canı yokmuş ya. Şunları toplayayım bari. Ben daha güzel oldu beyler. Ortalıktaki ağaçlar kalktı. Tek şuradaki ağaçları toplamadım. Oradaki ağaçlar da artık lazım olursa keseriz oradan. Ama buraya bakayım ya. Bugün yalnızım. Bu video bugün gelecek. Yani bu videoyu hemen atacağım. Bugün okullar açıldı. Ondan. Yani biliyorsunuzdur bugün okullar açılıyor. Açıldı bile. Şimdi saat kaç, bir saniye bakayım beyler. Evet, bakayım beyler. Tamam, bunları. Videoya girmeden önce çok şey yaptık. Çünkü video yaptığımızda çok sıkılırsınız. Çok ama çok sıkılırsınız. Çok sıkıcıdır. Soruları Özlem'le birlikte çektik. Sorular iyi oldu. İçeride artık yaratık da olmaz. Gerçekten şuraya ya. Ya nasıl olmuş iyi bak.
Ben büyü evini göstereyim. Fırınlar var. Crafting var. Şeyler var. Bence böyle güzel oldu sur. Sur güzel. Sur lazımdı çünkü. Ne yapacağım ben ya? Şunu chest'e atayım bari. Kaç tane demir var? Al şu an 9 tane. 9. Bir tane şuna çubuk. Yeter herhalde bu ya. Bir kılıç, bir kazma, bir balta, bir kürek. Ne kaldı diye çubuk, çubukları chest'e. Bunları bir basayım. Ama lapisim var mı ki? Lapisim varsa ona göre. Hadi bir basayım. Bir bakayım. Ve bu arada madene gittim bir yerden. Kendime yeni bir tane maden açtım. Bir tane lapis lazuli buldum. 8 tane veriyormuş böyle. Onu öğrendim. Yani 4 tane atmış, onlara basalım. 5 tane basacağım böyle. Ateş çıkaracak. Unbreaking güzel. Kürekli bir kaldı. Kürek sana çok yazık. Beyler. Yanacak. Yanacak bir beyler. Çok seviyorum ben bu yanan kılıcı. Bu arada ayarlardan şu render distance'ı full yaptım, çok kasıyor beyler. Bakın beyler şimdi kasıyor, bak çok kasıyor. Kasıyor şu an yani. Çok fena kasıyor artık. Şuna bak ya, çok kasıyor. Hadi biraz oynayalım. Uf ya, feci kasıyor. Beyler bunu domuzun üstüne deneyeceğim. Domuz zaten şey yanlış. Üf, beyler çok kasıyor ya. Şunu şöyle. Oh be. Kanka gelsin. Beyler vuruyor. Bam, yanıyor bakın beyler. Bu kılıcı ondan çok seviyorum. Yanıyor yanıyor. Gel lan buraya. Bakın beyler ben pişmiş et veriyor. Güzel ama pişmiş et veriyor. Ne yapıyorsun sen domuz mu? Buna tavuk yaptım mı tavuklardan da pişmiş et veriyor.
Ne yapalım? Beyler sur çekmenin hem kötü yanına hem iyi yanına. Kötü yanı ara sıra içeride yaratıklar doğuyor. İyi yanı belki içeride yaratıklar doğmaz. Eğer bu arada yeni skin nasıl? Nasıl böyle yeni skin? Bu kılıcı çok seviyorum. Gelin lan kapışalım. Fire aspect var bende de. Her türlü kapışalım mı? Tamam. Kalsınlar. Böyle bu arada bir iki gün hiç videolar gelemedi. Bayramda 4 gün video gelemedi. Evet <clears throat> dün de Fenerbahçe'nin maçı vardı. Ama dün Fener çok yazık oldu ya. Ben Fenerbahçeliyim. Ayıp olmasın ama ben Fenerbahçeliyim yani. Uf ama ya çok fena. İlk yarıda defansta oynuyorlar. İlk yarıda savunuyorlar kendi kalelerini. Sonra gol atınca gaza geliyorlar. O hakem çok suçlu ama. Hakem de sinir etti akşam ya. Bir gol farkı ya. Bir gol farkıyla ya. Bir gol de atamadılar ya. Bir gol de atamadılar. Bir gol de atsalardı güzel olacaktı. Atamadılar bir gol de ya. Bakalım Perşembe günü de maç varmış ya. Fenerbahçe'nin bakarız. Ama hakem çok suçu vardı. Hakem suçlu. Şunun sesini açayım. Hakem çok suçlu bu. Ne yapalım? Şu tavuklar yumurtalarını alayım bari. O tavuklar. Ben yumurtası çıktırmayın. Ben hepsinin yumurtalarınızı mı toplayacağım he? Git lan sen. Aha tavuğu buldum. Bizim çakmak ne oldu ya? Hiç gözükmüyor. Ha dur beyler. Şey yaparken yaratıkları kapattım su çekerken özenle. Ama beyler bir iki saat uğraştık ama. Su yapmaya 1-2 saat uğraştık.
Bunun için bir beğeni istiyorum. Bir beğeni ya. Bir tanecik bir. Bir çok az. Bir beğeni istiyorum. Gelmezse artık canınız sağ olsun. Haydar da girecek. Bugün giremedi tur yapmaya. O yüzden. Ya bu arada Furkan'dan geldi diyorsunuz. Biliyorsunuz Furkan kendi yeni kanal açtı. Ben kendi kanalından oynuyor. Galiba. Ama bu hayatımızda türlü oynamıyordu. Ha, gece oluyor. Ben gideyim yine bir yerde uyuyayım. Tarla yerindeyeceğim ya. Tarla yerinde görmemek istedim ya. Ne haber lan tarla yeri? Bam uyu. Beyler bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda tadilat var da. Özlem'in yani kuzenimin evi. Evin tadilat yapıyorlar. Ondan. Şunu bir yiyelim. Bu arada ya biraz ekmek mi yapsak? Şunları ekmek yapalım. Bir tane hep büyüyecek. Ekmek de yedekte dursun artık. Acıktığımızda geliyoruz alıyoruz yani buradan. Beyler, ben tek kişiyle burada başlamam. 2, 3 kişiyle. Beyler bu arada İsmail diye bir arkadaşım var. Abi küçük de birinci sınıfa gidiyor. O da videolara gelir herhalde. Gelir ya. Baksana şuraları kapı yapmadık ya. Beyler çok uğraştım bunlara. Özlem gidiyor onunla oynuyor, ben yapıyorum. Ama beyler çok uğraştım gerçekten bu sur için. Kaç blok olmuş burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya bu arada bunları kırmakla hiç uğraşmadım. Kum ya bir de hep düşer. Ondan bunları kırmakla uğraşmadım. Bu da dursun burada. Ama surun iyi bir yanı, İçeri kimse giremeyecek. Bak burayı kapatmamışım ya. Veya bu arada buraları kapatmak ve ağaçları kırmak için Creative'de şey yaptım. Demin Creative dedim. Evliliğe başlamak için aldım Survivor'a başladım. Bu ne? Ne be kardeşim? Abi dışarı mı çıkacaksın ha? Dışarı mı çıkacaksın?
Beyler bu eşyalarımı bırakıp bir seyahate çıkmak istiyorum ama levellerim var ya. Ondan levellerime de acıyorum levellerime de. Ama bugün hiçbir şey yapmadık beyler yani. Ben bir şey yapmadım. Abi koyunları topla. Lan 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 lan. Ya kaçmayın. Of ya, başıma şimdi dert geldi ya. Şimdi gitti koyun. Gel gel gel. Dışarı çıkamazsın ki lan mal. Mal, dışarı çıkamazsın artık. Sur var burada, sur. Surdan siz dışarı çıkamazsınız artık. Ha? Siz kime artistlik taslıyordunuz demin? Bakın küçüksünüz. Bana bir yavru verin. Verdiniz mi? Ben küçük. Bir saat olmaz beyler. Aa, gri verdiler. Gri yünümüz de olacak artık. Yünler, yünler, yünler. Yünler, yünler, yünler. Ha, ben videoyu yavaşça bitireyim. Videoyu bitirme kısmına geçelim artık. Aa, sıçmayın artık. Evet beyler. Videoyu yavaşça bitireyim ve buradan noktalayalım artık videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor oynuyoruz. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Dün sur çektik. Bence güzel oldu. Bu videodan önce şuradaki ağaçları temizledim. Bak bir tane kura kalmış. Düzelttim falan. Güzel olmuş. Bu arada bu taşları game mode'dan aldım. Yani o taşları bulmak çok sıkıntı. Bunu çektim. Işıklandırdım. Artık yaratıklar giremeyecek. Ve bir ev yaptım. Ben şuraya giriş yaptım. Güzel olmuş giriş. Şimdi eşyalarımızı alalım. Bunları bırakalım. Ya bu arada bir şey gördüm. Minecraft'ta. Lav kovasını arsa koyup üstüne bir şeyle pişirebiliyor musunuz? Ondan aldım. Ha. Of, hiçbir şeyin canı yokmuş ya.
Şunları toplayayım bari. Ben daha güzel oldu beyler. Ortalıktaki ağaçlar kalktı. Tek şuradaki ağaçları toplamadı. Oradaki ağaçlar da artık lazım olursa keseriz oradan. Onlar. Buraya bakayım ya. Bugün yalnızım. Bu video bugün gelecek. Yani bu videoyu hemen atacağım. Bugün okullar açıldı. Ondan. Yani biliyorsunuzdur bugün okullar açılıyor. Açıldı bile. Şimdi saat kaç, bir saniye bakayım beyler. Evet, bakayım beyler. Tamam, bunları. Videoya girmeden önce çok şey yaptık. Çünkü video yaptığımızda çok sıkılırsınız. Yanacak. Yanacak bir böyle. Çok seviyorum ben bu yanan kılıcı. Eğer bu arada ayarlardan şu render distance'ı full yaptım, çok kasıyor beyler. Bakın beyler şimdi kasıyor, bak çok kasıyor. Kasıyor şu an yani. Çok fena kasıyor artık. Şuna bak ya, çok kasıyor. Hadi biraz oynayalım. Uf ya, feci kasıyor. Beyler bunu domuzun üstüne deneyeceğim. Domuz zaten şey yanlış. Üf, beyler çok kasıyor ya. Şuna şöyle. Oh be. Böyle gelsin. Beyler vuruyor. Bam, yanıyor bakın beyler. Bu kılıcı ondan çok seviyorum. Yanıyor yanıyor. Gel lan buraya. Bakın beyler ben pişmiş et veriyor. Güzel ama pişmiş et veriyor. Ne yapıyorsun sen domuz mu? Buna tavuk yaptım mı tavuklardan da pişmiş et veriyor. Ne yapalım? Beyler sur çekmenin hem kötü yanını hem iyi yanını. Kötü yanı ara sıra içeride yaratıklar doğuyor. İyi yanı belki içeride yaratıklar doğmaz. Eğer bu arada yeni skin nasıl?
Nasıl böyle yeni skin? Bu kılıcı çok seviyorum. Gelin lan kapışalım. Fire aspect var bende de. Her türlü kapışalım mı? Tamam. Kalsınlar. Böyle bu arada bir iki gün hiç videolar gelemedi. Bayramda 4 gün video gelemedi. Hadi <clears throat> dün de Fenerbahçe'nin maçı vardı. Ama dün Fener çok yazık oldu ya. Ben Fenerbahçeliyim. Ayıp olmasın ama ben Fenerbahçeliyim yani. Of ama ya çok fena. İlk yarıda defansta oynuyorlar. Çok ama çok sıkılırsınız. Çok sıkıcıydı. Soruları Özlem'le birlikte çektik. Sorular iyi oldu. İçeride artık yaratık da olmaz. Gel sen şuraya. Nasıl olmuş iyi bak. Ben bir evini göstereyim. Şöyle bir şey. Fırınlar var. Crafting var. Şeyler var. Bence böyle güzel oldu sur. Sur güzel. Sur lazımdı çünkü. Ne yapacağım ben ya? Şunu chest'e atayım bari. Kaç tane demirim geldi? Al şu an 9 tane. 9. Bir tane şuna çubuk. Yeter herhalde bu ya. Bir kılıç, bir kazma, bir balta, bir kürek. Ne kaldı diye çubuk çubuklar chest'te. Bunları bir basayım. Ama lapisim var mı ki? Lapisim varsa ona göre. Hadi bir basalım. Bir bakayım. Ya bu arada madene gittim bir yerden. Kendime yeni bir tane maden açtım. Bir tane lapis lazuli buldum. 8 tane veriyormuş beyler. Onu öğrendim. Yani 4 tane atmış, onlara basalım. 5 tane basacağım böyle. Ateş çıkaracak.
Unbreaking güzel. Kürekli çok kaldı. Kürek sana çok yazık. Beyler. Yine sinirlerini bir yakalayayım. Tarla yerinde ya. Tarla yerinde görmemek istedim ya. Ne haber lan tarla yeri? Bam uyu. Beyler bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda tadilat var da. Benim Özlem'in yani kuzenimin evi. Evin tadilat yapıyorlar. Ondan. Şunu bir yiyelim. Bu arada ya biraz ekmek mi yapsak? Şunları ekmek yapalım. Bir tane hep büyüyecek. Ekmek de yedekte dursun artık. Acıktığımızda geliyoruz alıyoruz yani buradan. Beyler, ben tek kişiyle burada başlamam. 2, 3 kişiyle. Beyler bu arada İsmail diye bir arkadaşım var. Abi küçük işte bunun sınıfa gidiyor. O da videolara gelir herhalde. Gelir ya. Baksana şuraları kapı yapmadık ya. Beyler çok uğraştım bunlara. Özlem gidiyor onunla oynuyor, ben yapıyorum. Ama beyler çok uğraştım gerçekten bu sur için. Kaç bir blok olmuş burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya bu arada bunları kırmakla hiç uğraşmadım. Kum ya bir de hep düşer. Ondan bunları kırmakla uğraşmadım. Bu da dursun burada. Ama surun iyi bir yanı. İçeri kimse giremeyecek. Bak burayı kapatmamışım ya. Veya bu arada buraları kapatmak ve ağaçları kırmak için Creative'de şey yaptım. Demin Creative dedim. Evliye başlamak için aldım Survivor'a başladım. Tamam. Ne oluyor kardeşim? Ya dışarı mı çıkacaksın ha? Dışarı mı çıkacaksın?
İlk yarıda savunuyorlar kendi kalelerini. Sonra gol atınca gaza geliyorlar. O hakem çok suçlu ama. Hakem de sinir etti akşam ya. Bir gol farkı ya. Bir gol farkıyla ya. Bir gol de atamadılar ya. Bir gol de atamadılar. Bir gol de atsalardı güzel olacaktı. Atamadılar bir gol de ya. Bakalım Perşembe günü de maç varmış ya. Fenerbahçe'nin bakarız. Ama hakem çok suçu vardı. Hakem suçlu. Şunun sesini açayım. Hakem çok suçlu bu. Ne yapalım? Şu tavuklar yumurtalarını alayım bari. O tavuk nerede? Ben yumurtası çıktırmayın. Ben hepimizin yumurtalarınızı mı toplayacağım he? Git lan sen. Aha tavuğu vurdum. Bizim çakmak ne oldu ya? Hiç gözükmüyor. Ha dur beyler. Şey yaparken yaratıkları kapattım. Sur çekerken o yüzden de. Ama beyler bir iki saat uğraştık ama. Sur yapmayı 1-2 saat uğraştık. Bunun için bir beğeni istiyorum. Bir beğeni ya. Bir tanecik bir. Bir çok az. Bir beğeni istiyorum. Gelmezse artık canınız sağ olsun. Haydar da girdi. Bugün giremedi sur yapmaya. O yüzden. Ya bu arada Furkan'dan geldi biliyorsunuz. Furkan kendi yeni kanal açtı. Ben kendi kanalından oynuyor. Galiba. Ama bu türlü oynamıyordu. Ha gece oluyor. Ben giyeyim.